Yok. Jill Norman dünyanın en ünlü editörlerinden biri. Hayır dedi. Çok daha zengin ve çok daha güzel dedi. Çünkü geldi bizim kongrelerdeki sergilerimizi tanıdı. Antep'e götürmüştük ikinci kongrede, onu tanıdı ve Türk mutfağının ne kadar zengin olduğunu gördü.
Evet.
Yani bizim mutfağımız olağanüstü, hiçbir zaman onlardan geri kalmayan, onlardan bir adım önde bir mutfaktır.
Hı hı. Evet. Peki şöyle derinlemesine bir soru sorsam veya baksak. Şimdi Anadolu tabii bir geçiş havzası. İşte doğudan batıya bütün uygarlıklar binlerce yıldan beri buradan geçmiş ve buradan geçerken de bütün Anadolu topraklarına bir şeyler bırakmışlar. Buradan bir şeyler alıp batıya gitmişler.
Tabii ki. Nasıl?
Değil mi? Geri dönüp doğuya doğru gitmişler. Baharat yolları dahil olmak üzere Anadolu böyle bir kesişim noktası. Bunun dışında bütün dönemlerde binlerce yıldan beri çok farklı kültür barınmış.
Tabii ki.
İşte farklı dinler buradan geçmiş, burada oluşmuş farklı kültürler, etnik yapılar ve benzeri ve benzeri.
Farklı kültürler.
Bence galiba Anadolu yemekleri bu kadar biraz önce ifade ettiğiniz gibi efendim zengin ve çeşitli olmasının sebebi bu kültürel midir?
Buna da bağlayabiliriz. Zaten tabii ki bu kültüre bağlanabilir. Zaten Türk mutfağı bir sentez mutfağıdır.
Evet.
Türk mutfağı Orta Asya'dan getirdiklerini Anadolu'da oradan geçtikleri bölgelerden de bir takım etkileşimlerle almış ve İstanbul'a gelmiştir. Yani İstanbul'a gelene kadar. Buraya geldikleri zaman burada Türkler sadece ıssız adalara gelmediler. Burada bir takım medeniyetler vardı söylediğiniz gibi. O medeniyetlerin yarattığı mutfak da vardı. Her yerde, mesela Konya'da Çatalhöyük günümüzden 7-8 bin yıl öncesinin medeniyetini gösterdi bize Çatalhöyük kazıları. Orada mercimek bulgur tanelerine rastlandı.
Hı hı.
Onlar peki onları bırakıyorlar mı? İnek vardı, yağ vardı. Herhalde bulgur pilavı o dönemlerden kalmadır. Sade bulgur pilavı. Türkler Anadolu'ya geldikten sonra ve yerleşik düzene geçtikten sonra yoldan getirdikleriyle ve buradaki medeniyetlerden de Mezopotamya büyük bir yemek kültürüdür.
Evet.
Kazandıklarını burada tek bir mutfak haline getirmişlerdir. Türklerin şu özelliği vardır. Onlar bu aldıklarını tıpkı arıların bal yapması gibi özümseyerek kendilerinden bir yemek olarak sunmasını bilmişler ve Türk mutfağı bu şekilde Türk mutfağı imzasıyla ortaya çıkmıştır.
Hı hı, hı. Evet. Peki Anadolu'ya dönersek biraz önce bölge çalışmaları yaptığınızı ifade ettiniz. Bizim bir coğrafi bölge sistemimiz var. 7 bölge gibi. Siz en genel olarak gerçi ikiye ayırıyorsunuz. İşte Klasik Türk mutfağı ve Türk halk mutfağı diye.
Türk mutfağının yapısı klasik Türk mutfağı ve Türk halk mutfağı. Türk halk mutfağını 7 bölümde ele alabiliriz. 7 bölgemizde ele alabiliriz.
Hı hı. Yani bu yeterli midir? O anlamda biraz sormak için dedim. Mesela bir Güneydoğu Anadolu bölgemiz var, değil mi?
Hı
Hadi oraya gittik ama isterseniz Ege'ye gelelim veya Marmara'ya gelelim.
hı. Ege olsun, Güneydoğu olsun, Karadeniz hepsi bir değer.
Yani mesela Marmara'ya geldiğimizde coğrafi olarak Trakya'nın bir ayrı kültürü vardır. İşte Güney Marmara dediğimiz bizim Çanakkale'nin de Balıkesir'in de yer yer Bursa'nın da içinde yer aldığı biraz Ege'den etkilenmiş bir havzadır.
Tabii ki. Tabii, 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 tabii.
Değil mi? İşte Bilecik, Kocaeli, Sakarya'ya gittiğinizde Karadeniz esintisi vardır filan. Yani bu yedi coğrafi bölgeden öte daha bir alt havza dediğimiz alt bölgelere de bir ayrışma gözetlemişsinizdir mutlaka.
Şimdi şöyle gözetliyoruz. Ben mevcudu saptıyorum.
Hı hı.
Ama o mevcudun içinde o kökten gelen kültürün getirdiği bir takım şeyler var.
Hı hı.
Mesela Konya'da diyelim ki Çatalhöyük'ten gelen bir takım yiyeceklerle örülmüş bir mutfak var. Güneydoğu'da, Güneydoğu mutfağı biraz kozmopolittir. Çünkü çok Suriye, o zaman Osmanlı eyaletiydi oralar ve iç içe kalmışlardı.
Mezopotamya'dan gelen, Araplardan gelen.
Tabii ki Mezopotamya, Araplardan gelen kültür karışık.
Evet.
İçli köfteler, kibbeler bunlar yani Arap yemekleri daha çok ama orada da kebaplar, baklavalar çok önemli özellikler taşıyorlar. Bir de göçler çok önemli bu bahsettiğiniz konuda. Ben Karadeniz bölgesi yemeklerini yaparken kökten gelen bir takım şeylerle birlikte göçlerin de etkileri oluyor. Mesela Sinop'ta bir yemeğe rastladım ve deli oldum. Balık ne yapıyor? Balığın karnına yağla soğanı kavuruyor, içine ceviz koyuyor. O cevizli harcı, baharat, maydanoz balığın karnına dolduruyor ve fırına veriyor.
Hı hı.
Çıldırdım. O kadar güzel bir yemekti ki ve bana orada onu yaptılar ve inanamadım. Ceviz ve balık, biz cevizi tatlılarda kullanırız Türk halkı. Bu nasıldır, nedir, ne değildir derken Türkiye'de de yani ne kadar farklılık var, ne kadar zenginlik, ne kadar çeşitlilik var derken Amerikalı bir yazar Gürcistan'a gidiyordu. Gitti, dönerken tekrar Konya'ya bana uğradı ve kitabını çıkardı Gürcistan Mutfağı. Benim Sinop'ta rastladığım cevizli yemekleri, kadın büyük heyecan içinde Nevin, cevizli yemekler gördüm. Orada dedi işte et de balıkta ceviz kullanıyorlardı. Gerçi bizde Çerkez tavuğu vardır ama balıkta ceviz ilk defa orada rastladım.
Evet.
Aa, sonra anladım ki Birinci Cihan Savaşı sırasında ya da ne zaman bilmiyorum, Gürcüler bu tarafa ta Zonguldak'a kadar gelmişler, bu Kocaeli'ne kadar falan.
Hı.
Anladım ki onların etkisi bizim balığın içine de gelip cevizli harç olarak yerleşiyor. Yani kökten gelen kültürün getirdiği bir takım şeyler, halk bunu kullanıyor. Ayrıca göçlerle de bir şey geliyor Türk mutfağına. Ben onun için şöyle diyorum. Türk mutfağının en saf olduğu yer, yani şöyle saf olduğu derken Orta Asya havasını koruduğu yer İç Anadolu'dur.
Hı hı.
Çünkü göç görmemiş, et ve hamur işi ağırlıklı bir mutfak orada yaşıyor. Bu böyle oluyor. Yani İç Anadolu'da hamur işi, börekler, yufkalar, şunlar, bunlar.
Hangi illeri sayabiliriz? Konya.
İç Anadolu bütün Kayseri, Konya, Sivas, oralar yani fazla.
Hı hı. Konya. Afyon'a doğru gelir mi belki bilemedim.
Afyon biraz istilaya uğramış falan.
Peki.
Şöyle yani bu kadar yemekle ilişkisini bu kadar incelemek ancak çok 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 incelemelere bağlı. Ama benim gördüğüm kadar şöyle kabataslak Konya'da fazla bir farklılık görmüyorsunuz ama Güneydoğu'da pek çok Arap etkisi görüyorsunuz. Ege mutfağında Girit, Yunan etkileri görüyorsunuz.
Bu sizin için birisi saf, bakir, etkiliye az, birisi ise etkiye açık. İkisinde farklı özellikleri olsa gerek. Biri birinden üstün değildir herhalde.
Ha, asla üstün değil.
Öyle bir şey yok değil mi?
Ben şimdi bütün mutfakları, bütün bölge mutfaklarını çocuklarım gibi görüyorum. Her birinde ayrı güzellikler var. Yani bunları fark etmeniz o kadar hoş ki. Mesela ben burada nohutlu tarhana çorbası tanıdım.
Hı hı.
Tarhana çorbası Türkiye'nin her yerinde genellikle unla, göceyle, yani aşurelik buğday diyeyim, aşurelik buğdayla yapılır.
Hı hı.
Orta Asya şekli de öyledir. Aşurelik buğday yoğurtla sıkıştırılır, tarhana yapılır. Ama burada ilk defa Emine Hanım'ın bana verdiği nohutlu tarhana çorbası tarifini gördüm.
Evet.
Müthiş güzel bir şeydi. Bugün pazardan da aldım o nohutlu tarhanadan bolca.
Hı hı.
Çok da lezzetli olduğunu sanıyorum. Yani böyle enteresan şeyler var yöresel mutfaklarda. Ben birini diğerine değişmem. Ve İsmail Bey, ben Karadeniz'i doktora tezi olarak yaptım ve oraya gittiğim zaman dedim ki ben tezi mezi veremem. Orada sadece hamsi vardır. Hani hep öyle duyarız.
Hı hı.
Müthiş bir ot.
Hamsiyle karalahana, bir de mısır ekmeği.
Üçü. Bunun dışında bir şey yoktur dedim. Ama gittiğim zaman müthiş bir ot zenginliğiyle karşılaştım. Derler ki ot Ege'dedir.
Evet.
Karadeniz'dedir.
Evet.
O kadar güzel şeyler var ki bakın bu cevizli yemeklerle Artvin'de cevizli çorbayla karşılaştım ben.
Hı hı.
Yani müthiş güzel zenginlikler var. Ege bölgesinde çok güzel ot yemekleri var. Burada yine çok güzel bir ot yemeği verdiler bana. Burada Giritliler iskan edilmiş galiba.
Evet, göç etmişler.
Henüz inceleyemedim tam. Ve oradan gelen ot yemekleri, çok güzel yemekler var.
Evet.
Tabii ki her yerde karışım fazla ama İç Anadolu'da fazla değil. Ama şimdi artık bu televizyon, globalleşme değil, bölgeler arası mutfakların etkileşimini yurt dışından geliyor. İşte tiramisular, şunlar, bunlar şimdi bizim Türk mutfağımıza yerleşecek. Ben size çok enteresan bir şey daha anlatayım. Antakya'da şey yaparken, araştırma yaparken 80 yaşında yaşlı bir hanım dedi ki Nevin Hanım bizim bir de mortadellemiz vardır dedi. Mortadella bir İtalyan yemeğidir, sucuk gibi bir şey. Tam da o sırada Sophia Loren'in bir filmini seyretmiştim. Kadın mortadella ile İtalyan Amerika'ya gidiyor, gümrükte takılıyor, geçirmiyorlar. Mortadella da kocaman bir sucuk gibi bir şey. Onu zavallı kadın herkese biraz biraz tadın, vallahi bu kötü bir şey değil, biraz tadın, biraz tadın derken mortadella'yı gümrükte bitiriyor ve içeriye bırakıyorlar onu. Şimdi İtalyanlar, Fransızlar oraları istila ettikleri zaman <laughs> mortadella halk mutfağına kadar girmiş ve benim 80 yaşındaki Antakyalı hanım bana diyor ki Nevin Hanım mortadellamız vardır, çok güzeldir. Bana tarifini veriyor. İnceledim, inceledim. Aa, dediler ki işte tabii ki biliyoruz Fransızlar, İtalyanlar oralarda. Bu tip şeyler de olabiliyor.
Evet, evet, evet. Peki şöyle bir dipnotu da müsaade ederseniz koyalım. Tabii ki sizin çalışmanız da çok önemli. Kuşkusuz insan, insan kültürleri ve göçlerle etkileşim çok fazla ama sanırım yemek kültüründe en önemli altlık oluşturan da coğrafyanın bitki özellikleri, hayvan özellikleri, tarımın özellikleri, onların doğal özellikleri, bitki türleri çok önemli galiba.
Tabii ki. Çok haklısınız.
Böyle.
Mutfağı elde edilen ürünler şekillendirir.
Hı hı,
Şimdi siz bir de şöyle derler. Efendim şu yemek buranındır, bu yemek buranındır, şu yemek buranındır. Hayır, herkes mesela Türk-Yunan mutfağı düşünün. Aynı yiyeceklerden, aynı ürünlerden oluşuyor. Şimdi onu yapmayı siz de bilirsiniz.
hı hı.
Oradaki insan da bilebilir. Ben Norveç'e gittim. Hangi yıllarda? 1970'li yıllarda. Beni bir köy evine yemeğe götürdüler. Gittiğim evin amcasının eviydi, köy evi. Gittik. Hanım yemek pişiriyor. Dediler ki senin için enteresandır, arzu eder misin? Tabii dedim memnuniyetle mutfağa geçin. Geçtik. Hanım ne yaptı?
Süt, un, çırptı onu. Orada kuzine gibi bir şey var. Böyle dümdüz. Onun üzerine kepçeyle döktü. Şöyle şöyle krepler, krep değil de akıtmalar yaptı.
Krep. Evet. Evet.
Batı konuşmayalım.
Peki.
Akıtmalar, <laughs> akıtmalar yaptı böyle.
Peki. Akıtma. Evet.
Şimdi Anadolu'nun her yerinde bu yapılır.
Evet.
Biz Norveç'e gittik, etkiledik mi orayı? Ya da o hanımdan Norveçliler geldi bizi istila etti, o hanımlardan mı öğrendik? Elde edilen ürün neyse mutfağı o şekillendiriyor.
Süt var. Un var. Evet.
Süt var, onu çırpıyor, döküyor, ekmekler yapıyor böyle mini mini. Ben hiçbir zaman şu yemek şunundur, bu yemek bunundur, bunu böyle kabul etmiyorum.
Hı hı.
Yazılı kaynaklara dayandırarak İsmail Bey söylerseniz, bu yemek işte 2000, milattan önce 3000 yılında ne bileyim Konya'da bulundu veya Atina'da bulundu veya Suriye'de bulundu derseniz, Şam'da bulundu, o zaman kaynağa saygımız var.
Troya. Evet.
Ama tutup da şu Türk yemeğidir, şu İtalyan yemeğidir, şu bu yemeğidir. Ben buna karşıyım ama tarihçilerimiz bunu inceleyip keşke ortaya koysunlar. Dünya tarihçileri veya ya da Türk tarihçileri. Bunları böyle söylemek bence yanlış. Mutfağı çünkü elde edilen ürünler şekillendirir. Her şey buna bağlanır. Yalnız şunu söyleyebilirim, şiş kebap Türklerindir muhtemelen benim fikrime göre. Çünkü şiş kebabı ancak gezginci bir kavim meydana getirebilir. Yunanlılar yerleşik kavimdir. Türkler gezginci, yolda avlıyorlar hayvanı. Hayvan ağaçların dallarından koparıyorlar, onları parçalıyorlar, ona geçiriyorlar, ateşin üzerinde pişiriyorlar. Bu çok mantıklı bir şekilde, ben bunu Oxford'da da sundum programda, çok mantıklı ve çok doğru dediler.
Hı hı.
Hani her şeyde Yunanlı'nın da değildir, şiş kebap, baklava, şu bu.
Evet.
Yani baklava da bizimdir çünkü Charles Perry baklavanın Orta Asya kökenleri diye bizim şeyde yemek kongrelerimizin birinde bildiri sundu ve şunu da söyledi.
Hı hı.
Batılılar bu seçkin yiyeceği Türklere yakıştıramıyorlar dedi. Ama dedi baklava eğer yufka yapıyorsa bir kavim bunu da geliştirmiştir. Yunanlıların ileri sürdüğü tez milattan sonra ikinci yılda galiba onunki dedi akıtma şeklindedir. Akıtma şeklinde hazırlanmış yufkalardan oluşur. Açma yufka değildir dedi. Bunu bu şekilde açıkladı. Baklava bizimdir ve şiş kebap da bana göre bizimdir. Çünkü gezginci bir kavim ancak bunu yaratabilir.
Peki şimdi biraz son Bölümde şey yapalım. Siz de burada bir süredir araştırmalar yapıyorsunuz. Yerelleştirirsek Çanakkale. Çanakkale bildiğiniz gibi coğrafi olarak tam bir geçiş bölgesi. İşte Avrupa, Asya en genel anlamda veya Trakya, Anadolu geçişi. Öbür taraftan işte Karadeniz, Akdeniz geçişinin altta kalan Marmara, Ege geçişini sağlayan su yolunun bulunduğu bir yer, kent olarak böyle bir yer. Şimdi biraz önce ifade ettiğiniz gibi Anadolu'da böyle bir en genel anlamda Türkiye, dünyadaki bir geçiş bölgesi olması yemek kültürüne etkileri fazla. Çanakkale'nin de biz baktığımızda, kültür dokusuna baktığımızda Nevin Hanım, ben mimar olarak başka alanlarda da bunu gözleyebiliyorum. Mesela mimari karakteri işte filan anlamında. Üç bölgenin etkisi altında kalmış. Bir tanesi Balkanlar üzerinden Trakya'dan gelen bir kültür var. Mesela buna yemek olarak baktığımızda, ukalalık edeyim. <laughs>
Estağfurullah.
Mesela süt ve süt ürünleri, tatlı çeşitleri, sütlü tatlı çeşitlerinin daha çok buradan geldiğini görebiliyoruz. Yer yer işte börek ve benzeri türü hamur işlerinden de görebiliyoruz. Bu birinci kültür. Balkan ve Trakya'dan Çanakkale'yi etkileyen.
Süt ürünleri diyorsun.
Evet, evet.
Süt ve ürünleri.
Yemek anlamında. Şeye baktığımızda, aşağıya baktığımızda bir Ege kültürü. Adalar dahil olmak üzere. İşte Bozcaada'mız, Gökçeada'mız ve benzeri ot ve balık çeşitlerimiz.
Ot.
Zeytinyağlı yemeklerimiz.
Balıklar olağanüstü güzel burada.
Evet, evet.
Yalova restoranda harika balık ve deniz ürünleri var.
Evet.
Olağanüstü güzel.
Onu da reklama girmiyor. Yalova Lokantası bu kentin en önemli mutfağıdır.
Girmesin bakın. Şimdi ne olur bunu reklam düşünmeyin.
Söyleyelim. Evet,
Bakın ben onları hiç tanımıyorum ama geldim geleli oradan çıkamıyoruz.
evet, evet.
Çok güzel yemekler sunuyor balık üzerine. O deniz ürünlerini olağanüstü güzel. Deniz ürünleri kokoreci var. Ben bunu asla reklam için söylemiyorum. Hiç sahibini de tanımadım.
Hı hı,
Sadece garsonlarla temas ettim.
hı hı.
Ama hakkını vermek lazım.
Evet,
Eğer sizde böyle bir lokanta varsa, belki diğer lokantalarda çok güzel ama zamanım yok. Biz oraya bir girdik ve her gün orada yemek yedik.
evet, evet.
Olağanüstü güzel. Siz o müesseseyle gurur duyun.
Hı hı. Da mutlaka kuruyoruz.
Yani çok güzel.
Arkadaşımız sahibi ve işletmeci arkadaşlarımızı tanıyoruz.
Tanıyorsunuz belki.
Tabii. Bence Çanakkale'nin en önemli gururudur.
Ne olur bunu da çıkarmayın.
Evet.
Çünkü çok iyi bir restoran.
Hı hı. Hı hı.
Korunması gereken belediyeliğin, valiliğin, devletin sahip çıkması gereken bir restoran.
Evet.
Turistler falan da var.
Teşvik edilmesi gereken.
Evet, çok güzel.
Tanıtım anlamında da teşvik edilmesi gereken önemli mutfak.
Evet. Bir de burada çok güzel şeyiniz var. Peynir helvası.
Helvamız var.
Peynir helvanız da olağanüstü bir tatlı.
Evet. Onu nerede yediniz?
Onu Yaşar Usta'da yiyin dediler ama ben Özen diye bir yerde de yedim.
Evet. Hı hı.
O da çok güzeldi.
Evet.
Çünkü ben birkaç yerde tadına bakarım.
Çok güzel.
İkisi de her yerde çok güzel olduğunu sanıyorum.
Birkaç yerde var. Evet. Hı hı.
Ama Yaşar Usta'da aldık. Orada çiğ kalmamıştı. Geldik Özen'de hem çiğ hem pişmiş yedik. Özen değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Özen, evet. Özen helvacısı, evet.
İkisi de çok güzeldi. Diğerleri de çok güzeldir. Çünkü bakın şöyle, Konya'da etli ekmek her yerde çok güzeldir.
Hı hı.
Burada da peynir helvası bütün müesseselerde çok güzel olduğunu sanıyorum.
Hı hı.
Ama bize söylenen buydu. Biz o iki müesseseyi gördük.
Çok güzel. Dolayısıyla yani iki tane havzadan <laughs> bahsettik. Çok güzel bir giriş yaptınız araya. Yani Trakya kültürü, Ege kültürü, daha çok Ege zeytinyağlılar, ot yemekleri ve balık çeşitleriyle süsleniyor.
Evet.
Anadolu'dan da gelen, evet, biraz et yemekleri, hamur işleri, tarhana türü işte yiyecekler.
Gelen İç Anadolu'dan. Hmm. Hı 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 hı. Handan Hanım çok enteresan bir et yemeği verdi bana ki bu yani gerek klasik mutfakta gerek yöresel mutfakta doğuda var buna benzer bir şey ama bir et yemeği yaptı ve onu yoğurtla, sarımsaklı yoğurt üzerine kaplayarak verdi.
Hı hı. Hı
Ama salçalı. Doğu Anadolu'daki salçasızdır.
hı.
Yani Anadolu'nun işte şimdi onlar birbirini etkiledi mi?
Evet.
Hayır. Elde edilen ürün burada domates çok güzel olduğu için domatesin çok iyi olduğunu söylediler.
Hı hı.
Burada domatesi de kullanmış halk, hanımlar. Ki ben mutfağı hanımların yarattığına inanıyorum.
Evet. Evet.
Gerçekten de bu böyle. Domatesi kullanmış, yoğurtla domates biraz farklı olmasına rağmen çok güzel olduğunu da sanıyorum. İnşallah İstanbul'a gider gitmez ilk o yemeği deneyeceğim.
Hı hı.
Bir de eşinizin şeyini deneyeceğim.
Hıdrellez pilavı.
Hıdrellez pilavını.
Evet, oğlaklı.
Otlarla onları deneyeceğim.
Evet. Evet. Peki. <laughs> Peki Çanakkale'nin genel olarak bu tür özelliklerini de ortaya çıkartmış olduk.
Koymuş oldum.
Son sizden görüş ve önerilerinizi araştırmacılara yönelik, gençlere yönelik, yerel araştırmalara yönelik önerileriniz nelerdir? Bunları alalım.
Ben işte demin de söylediğim gibi keşke devletimiz ele alarak her il, her ilçe ve köyde bu tip araştırmalar, yöresel araştırmalar ortaya konulsa bilinçli bir şekilde ama çok ciddi bir şekilde. Öyle hani şu şudur, bu budur diye değil. Ben mesela bir Amasya'ya gidiyorum diyelim. Orada yerli hakiki halk bulmaya çalışıyorum, yaşlı. Bir keresinde gittim bir yere, konuştum konuştum, işin sonuna geliyorum. Bana anlatılan bu hanım işte hakiki buranın yerlisidir. Lütfen bununla konuşun. En sonunda bana dedi ki keledoş dedi. Ama dedim keledoş nasıl buranın olur? Bu Van yemeğidir.
Hı hı.
Dedi ki benim annem Vanlı. Sil baştan. İşte ben o hanımla belki bir yarım günlük konuşmamı iptal, hakiki oranın insanını buldum ve o şekilde çalıştım. Çünkü siz mesela o hanım annesinden etkilendiği şeyi söyleyebilir ve bu doğruyu yansıtmaz. Onun için ve ben aldığım şeyleri 10 kişiye de onaylatıyorum. Ve ben çok güzel kaynaklar buldum İsmail Bey. Donanma Çay Bahçeniz var. O da reklama giriyor mu bilmiyorum.
Girsin, önemli değil.
Şimdi oraya gidin, Çanakkale'nin bütün kalbi orada atıyor. Ben Çanakkale'de hiç yaşlı hanım yok sandım. Bütün güzel yaşlı hanımlar orada ve ben orada bütün işimi bitirdim. 60 yaşında, 70 yaşında hanımda Donanma Çay Bahçesi'nde çayını methedeyim bu arada.
Hı hı.
Çok güzel çayı var, reklam olsun.
Hı hı.
Güzel yerleri inanın verelim, reklam değil bu. Ben ne onları tanıyorum ne onları ama güzel olan şeyi söylüyorum size.
Ya içme de bir yemek kültürü tabii. Çay da bir yemek kültürümüz değil mi?
Yemek, içmek, ayrıca bu şarapçılık falan da burada meşhur sanıyorum.
Evet. Meşhur, evet. Bozcaada, Gelibolu.
Bozcaada, evet. Sonra Bozcaada'nın bir domates reçeli var.
Evet, evet.
Sonra sizin burada ezine peynirleri var.
Hı hı.
Keçi, inek ve karışık olan şeyler.
Hı hı. Koyun, keçi, inek.
Koyun, keçi, inek.
Üç sütün karışığı.
Evet.
Evet.
Üçünün de tadına baktık ve ben saf keçiyi en çok beğendim.
Hı hı.
Ama <laughs> arkadaşım diğerini, o da yemek hocasıdır, karışığı beğendi.
Hı hı.
Bu biraz da damak zevki kişilere bağlı bir şey.
Evet.
Yani siz onu beğenirsiniz, ben bunu beğenirim. Şarapçılığın da Çanakkale'de meşhur olduğunu sanıyorum.
Hı hı.
Burada bir de sardalya çok meşhur dediler.
Evet.
Sardalya ama değilmiş maalesef.
Mevsiminde geleceksiniz. Evet. Demek ki şu çıkıyor Nevin Hanım. Siz bu kadar güzel anlattınız bize.
Ay sağ olun.
Bizi bize anlattınız.
<laughs>
Bir daha geleceksiniz.
İnşallah Allah nasip eder.
Mutlaka. Sardalya zamanı. Hı?
Haziran Temmuz dediler. En güzel sardalya zamanı.
Evet.
Haziran.
Ağustos'a da kayabilir. Eylül'ün 15'ine kadar da iyidir.
Ağustos'a. Haziran'da biraz yağsız olur dedi Emine Hanım anlattı.
Evet. Peki.
Eşiniz sizden iyi yemek biliyor.
Peki. Hı hı. Tabii ki.
Şimdi <laughs> Haziran'da biraz yağsız olur, onu yaprağa sararız dedi, lezzeti olur bilmem ne.
Asma yaprağı. Evet.
O bir anlattı, kasette var ama Ağustos'ta en iyi, yok Temmuz'da en iyi dediler.
Hı hı. Yağlı zamanı. Evet.
Ağustos'a da kayabilir diyorsunuz.
Evet. Evet. Yani bu 3 ay içinde gelirseniz biz size sardalya yemeğimizi ikram ederiz.
Evet. Hmm. Sardalya'nın şeyleri var mı? Fabrikaları falan burada var galiba.
Çanakkale'de yok, Gelibolu ilçemizde evet, tuzlu balık şeklinde yapılıyor.
Çanak. Gelibolu'da var. Evet, evet, evet.
Onlar da isterseniz İstanbul'a geçerken uğrayabilirsiniz.
Hmm. İnşallah.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bize yemek kültürünü hem ulusal hem uluslararası hem de yerel ölçekte bilgilendirdiniz.
Sağ olun.
Biz de ilgimiz arttı. Bu ilginizi <laughs> oluşturduğunuz için de çok teşekkür ederiz.
Benden sonra Çanakkale'liler ilçe ilçe, köy köy yemekleri derlesinler. Ben çok yüzeysel Çanakkale'den derledim.
Hı hı.
Ama buranın hakiki insanları herkes kendi ilçesinde, kendi köyünde, hatta merkezde. Çünkü ben ne kadar derlesem çok yüzeysel. Ben genel bir Türkiye çapında bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Genel.
Ama herkes daha derinlemesine yapsın. Çanakkale'liler de bunu yapsın.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.